Merhabalar. Bugün gül şeklinde minik minik pizzalar yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, 6 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ve bir miktar da un. Şimdi önce hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Sonra mayamızı ekliyoruz. Şekerimizi de ilave edip güzelce çırpıyoruz. Evet, güzelce çırptık. Tuzumuzu ve yağımızı ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Ben spatula yardımıyla böyle karıştırıyorum. Çünkü ele yapışmasın hamur diye. Evet, hamurumuz kıvam aldı. Güzelce yoğurduk. Yaklaşık bir 15 dakika. Evet, böyle yumuşak bir hamur. Şimdi yarım saat dinlendireceğiz. Üzerini böyle bir bezle örtüyoruz. Yarım saat dinlenecek. Şimdi hamurumuz dinlenirken üstüne süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı salça koydum ben tavamıza. Altını yakıyoruz. Şöyle bir iki yemek kaşığı da yağ döküyoruz. Ve yarım su bardağı da su. Suyumuzu ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, böyle kaynamaya başladı. Biraz kekik. Ve biraz da aslında sarımsak ama ben böyle sarımsak tuzu var bizde, böyle baharat. Ondan koyacağım. Evet, ekledikten sonra karıştırıyoruz ve altını kapatabiliriz. Hamurumuz dinlendi. Bezimizi üstünden alıyoruz. Hamurumuzu iki parçaya bölüp, evet, hamurumuzu iki eşit parçaya böldük ve şimdi açacağız. Önce zeminimize biraz un serpiştiriyoruz. Daha sonra hamurumuzu böyle elimizle açıp tekrar biraz un yapışmasın diye altına üstüne. Evet. Ve şimdi merdane yardımıyla açmaya başlıyoruz.
Evet, böyle kare bir hamur elde ettik. Daha sonra hamurumuzu böyle kesiyoruz. Hamurlarımızı kestik. Şimdi sosumuzu böyle üzerine sürüyoruz. Evet, sosumuzu sürdükten sonra ben salamlarımızı böyle ikiye böldüm. Normal yuvarlak salamı. Böyle tek tek diziyoruz hamurumuzun üzerine. Daha sonra hamurumuzu böyle sarıyoruz. Evet. Evet, bu yaptığımız işlemi teker teker hepsine sırayla uygulayacağız. Evet, şimdi borcamımıza diziyoruz. Çok güzel değiller mi? Evet, şimdi güzelce dizdik. Bunu böyle kenara alıyoruz. Diğer hamurumuza geçiyoruz. Şimdi bunu da aynı şekilde açacağız. Biraz un serpiyoruz. Evet, böyle yavaşça. Şöyle kare bir hamur elde ettik. Bıçak yardımıyla gene aynı böyle kesiyoruz. Evet, hamurumuzu kestik. Şimdi tekrar sosumuzu aynı şekilde böyle üzerine sürüyoruz. Evet, sosumuzu sürdük. Şimdi salamlarımıza geçiyoruz. Ben az öncekileri biraz böyle kalın doğramışım. Bunları biraz daha böyle incelttim. Yani aslında isteğe göre ama hani böyle ince olursa bence daha güzel olacak. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz.
Evet, hepsini dizdik. Böyle kare borcama tam oldu. Böyle kenarlarına sosumuzu sürüp üzerine kaşar peynirlerimizi serpiştirip fırınımıza atacağız. İsteyen yumurta da sürebilir ama yumurta değil de bence bu sos daha iyi. Ben bu sosu tercih ediyorum. Sosumuzu sürdük. Şimdi böyle kaşarlarımızı üzerine gezdiriyoruz. Yani dileyen bunu koymaya da bilir. Ben tamamen lezzetli olacağını düşündüğüm için eklemek istedim. Evet, önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza atıyoruz. Bir 20-25 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, pizzalarımız hazır.